Oo, fırlattı patla. Ay. Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un hırsız kuzenlerinin hırsızlık yapmalarını engelleyeceğim arkadaşlar. Araba çalmışlar. İnanabiliyor musunuz? Onu sahibine geri götürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve daha bir sürü şey yapmışlar. Evleri bile çalıntı. Hemen onları sahiplerine geri götürmemiz gerekiyor. Scary Robber oynuyoruz. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Karşınızda Wilson'un hırsız kuzenleri. Evet, şimdi gördüğünüz gibi televizyon izliyorlar ama ben onlara çok güzel bir şaka yapacağım. Ve güzel filmlerini, komedi filmlerini, korku filmlerini çevir- çevireceğim birdenbire. Bakalım nasıl olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi şu komedi movie, evet, komedi ile horroru değiştiriyoruz. Hatta evet, gördüğünüz gibi. Horror çok iyi. Şimdi bunları da kapatalım da fark etmesinler. Hemen korku filmi izleyecekler. <laughs> Gerçekten süper bir şaka olacağını düşünüyorum. Evet, daha fark etmediler bu arada. Sonradan fark edecekler şimdi. Evet, diğer arkadaş da gelsin <laughs> gitsin. Wilson'un hırsız kuzenleri. Evet, şu anda izliyorlar. Gördüğünüz gibi ve komedi diye korku izliyorlar ve korkuyorlar. O fırlattı diğerini. Evet, şimdi de onların arabalarını alacağım ellerinden. Aslında arkadaşlar ben kötü bir şey yapmıyorum. Çünkü onlar çalıntı eşyalar. Başkalarının eşyalarını çalıyorlar ve başkalarının eşyalarını kullanıyorlar. Bütün eşyaları öyle. Beni fark ettiler. Çabuk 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 çabuk. Açıl. Eyvah, ben kaçıyorum. Kaç. Beni fark etmemesi gerekiyor. Yani peşimi bırakması gerekiyor kısaca. Eyvah. Eyvah, tek kelimeyle şöyle gideyim ben de. Evet, üstten gideyim. Böylece beni fark etmemiş olur. Eyvah, o diğeri de üst katta, kötü yanı da o zaten. Heh, şu camı kapattım. Evet, bakalım burada ne varmış. Şimdi evet, şu garaja gitmemiz gerekiyor. Eyvah, benim peşime takıldılar. Ne yapacağım? Arkadaşlar bir saniye ama bana gerekli bir eşya vardı. Oraya gitmem gerekiyor da ne oldu? Beni yakalamadılar bile. Arkadan mı yakaladılar acaba? Beni yakaladılar ve odaya kilitlediler. Şimdi siz inceleyin iyice son bir kez.
Evet, şimdi sanırım buna ihtiyacım varmış benim. Evet, bunu elime aldım. Onların garajdan çıkmasını bekliyorum. Evet, onlar şimdi garajdan çıkmış ama yok artık, görü gözükmedim bile. Garajın içinden geçti. İnanmıyorum ya. Siz nasıl garip şeylersiniz böyle. Arkadaşlar yaptıklarını görüyorsunuz değil mi? Eklenen bir şey var ya. Burada oturuyorum bankta ve sizi bekliyorum. Oturdum buraya. Tamam sanırım. Güzel. Fark etmemeye devam et. Şu küçük boylu ve şişman olan ata benziyor. Diğeri de üst katta. O eve girsin. Ve girdi, tamam. Uf, girdi girdi. Ha burada. Bu da aynısı. What? Tamam, evet. Evet arkadaşlar, şu an arka tuzağımızı hazırladım. Çok güzel ve büyük bir sürprize karşıla- karşılaşacaksınız. Bunu da size şimdiden söyleyeyim. Neyse neyse, kovalayın siz beni canım. Bir şey demiyorum. <laughs> Biz o sırada alışverişte neler varmış bir bakalım. Dört enerjimiz var. Bir tanesini kullanıyorum. Ne oldu? Üçe indi enerjim. İnanmıyorum. Şimdi Snow Party güzel. Daha hangi bölümler çıkacak karşımıza? O kadar çok eşya var ki. yüz liramız var. Eee what? Sen beni buradan yakalayamazsın ki. Ha, <laughs> düşünüyor. Evet ve sürprizim beğendiniz mi? Wilson'un hırsız kuzenlerine kocaman çok güzel bir şaka yapıyorum. Hazırsanız üç, iki, bir patla. Ay! Ya arkadaşlar inanmıyorum. Bütün benzin onun kafasına gitti. Evet, şimdi odadalar ve çok büyük bir şey oluyor. Find Collect Mouse diyor. Bütün fareleri toplayıp onlara müthiş bir şaka yapacağız. İlk öncelikle garajdan almamız gerekiyor ilk malzememizi. Hemen gidip alıyorum. Hazır mısınız? Şimdi buna bir de e, şey gerekiyor tabii. Siz söyleyin ya. E, peynir gerekiyor. Peyniri de şuradan alıyoruz. Hemen peyniri almaya gidiyorum. E, peynirimizi aldık. Hemen bunu fırlatıyorum. Bunu da fırlatıyorum. Şöyle bunu buna koyuyorum. Ya koyamadım ya bir.
Bir sal, bir sal, sal. Üstüne üstüne gitti. Ve onlar da beni yakaladılar tabi. Şimdi evet, bu animasyonları zaten izledik. Çok saçma bir animasyon ama bunun fareyle ne ilgisi var? Onun dişi niye öyle ya? Böyle hem altı hem üstü uzanıyor. Çok değişik, garip bir dişi var. Neyse, araba zaten gitti, öldü. Onu da biliyoruz. Find collect mouse diyor ama fareleri toplamadan önce bir de peynire ihtiyacımız var. Peşimi bırakır mısın? Nerede? Nerede? Ona göre ineceğim ama. Burada değil. Kıyafetle duş oluyor bas. O buralarda bir yerde. Eyvah eyvah eyvah. Çık ve kaç, çık ve kaç. <laughs> Bu nasıl bir şeydi ya? Çık ve kaç, çık ve kaç. Hemen bodruma iniyorum. Bu benim kuralım. Şimdi ben bunu buraya koyacağım. Sonra da içine bunu koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Hadi bakalım, girin toplanın içine. Gelin bakayım. Bir tane fare girmiş. Neden bir tane? O da yok oldu zaten. Neyse, şimdi de üst kata gidiyoruz ve o sandıklarını buluyoruz. Ya nerede bunun sandıkları ya? Nerede nerede? Aa, burada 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 burada. Buldum. Buldum buldum. Hemen bunu da koyuyorum. Bunu da koydum. Ve şimdi sadece tek işim onları beklemek. Hemen şu duşakabine saklansaydım iyiydi. Eyvah. Herhalde göremezler diye düşünüyorum. Elimden gelince uzak kaldım onlardan ve saklanacak yerime geldim şu anda. Burada beni fark edemezler. Şimdi bekliyoruz. Evet, şimdi sandığım buraya geldiler. Açıyorlar ve açın açın siz, açın açın. Ve açıyorlar, içinden fare çıkıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <gasps> Kafa, kafasını şey fırlattı. Böyle şişti kafası. Şimdi evet. Ne yiyorsun? But yiyor. Oo, afiyetle ye, ye. Bal şeker olsun. Yiyin yiyin siz. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Make them bed diyor. Bir şeyler diyor ama. White paste. Bunu kullanacağız herhalde. Pek emin değilim.
Şimdi bizim acilen mutfağa girmemiz gerekiyor. Girdim ve ikisi birden peşime takıldı. İnanmıyorum. Bana tuzak kurmuşlar resmen ya. İnanabiliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, ben tek tek odaları arayayım. Bakalım neler varmış odalarda. Şimdi burada ne var? Burada çekiç buldum. Buradan her şeyi alacağım. Bakalım ne işime yarayacak. Buralar açılıyor. <gasps> Buralar açılıyormuş. Daha yeni fark ettim. Buradan bir içecek çıkıyor. İçeceği içtik. Çekmece açılmıyor. Şuraya bakalım. Buradan bir şey çıkmadı. Bir tane daha çekiç. Wow. Ay. Hemen geldim ve buralarda bir yerdeler. Eyvah, gelirlerse yalnız ben burada direkt yakalanırım. Çünkü başka çıkışım yok. Neyse, şuralar falan açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Tamam, gitmeye devam edelim o zaman biz. Nereden kovalıyor? <gasps> Burada, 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 burada. Aa, kaç, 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 kaç. Kaç, imdat. İki tane çekiç buldum yani. Bulabildiğim şey bu. Hatta üç. Üç tane çekiç var. Gerçekten çok mükemmel ya. Mükemmel. Bu arada ben bir şey denemek istiyorum. Of, mutfaktan çıkmışlar. Bu çok iyi bir şey. Şimdi buraları açabiliyor muyuz? Bir bakalım. Buraları açamıyoruz. Yok. Burası açılıyor. Ha yok. Cam açılıyormuş. Bu nedir ya? Neyse canım. Arkadaşlar park var. Bunun dışında bu parkta oyun oynayabiliriz. Ama bu parkta bir hata var. Buradan yukarı çıkılmıyor. Bu çok kötü bir şey. Evet, son olarak bir de bunu buldum. Bu ne işime yarayabilir mesela? Neden alamıyorum ben? Bunu alamıyorum. Bunu alabiliyorum. Bunu alamıyorum. Acaba bunun üstüne atınca mı alamıyorum? Yo. Gayet alabiliyorum. Ne o zaman? Evet, alabiliyorum ama şu an bunu alamadım. Maalesef ki. O zaman şey yapalım. Ben bir de bir şey denemek istiyorum. Şimdi şuraya bir çıkalım. Çıktık. Şuraya atlayabiliyor mu? Çok merak ettim. Ay, atlayamıyor. Ya inanmıyorum. Bir de trambolin varmış ama trambolinin nerede olduğunu bilmiyorum.
Merhaba anne. Ne kadar uzaklıktan görebiliyor? Bu kadar. Ha. Yani biraz fazla gibi ama yani az gibi uzaklık ama. Neyse canım artık. Eyvah, biz burayı nasıl kapatacağız? Tamam. Kapattım. Şöyle, heh, trambolin burada. Zıpla. Ve zıpladık. Şimdi o yere gidelim. O yerin üstüne şimdi çıkabiliyor muyum bakalım. Ben oraya çıkmak zorundayım lütfen. Oha, bir canım kalmış, hangi ara? Neyse arkadaşlar, sorun değil, ben bunu doldururum. Yok artık, burası buradan çekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.